Aile içi şiddet vakaları giderek daha korkunç bir hal almaya başladı. Son dönemde yaşanan vakalar, özellikle babaların eşlerini ve çocuklarını öldürdükten sonra intihar etmeleriyle dikkat çekiyor. Bunun son örneği dün Avcılar'da yaşandı. Eşiyle anlaşmazlık yaşayan Velican Alıcı, eşi Fikriye ve çocuklarını öldürdükten sonra intihar etti. Erkek, aile bireylerini bir mülk gibi görüyor diyen sosyolog, Profesör Barış Erdoğan, eğer erkek ekonomik olarak başarısızsa hem toplumsal baskı hem de aile içi doyumsuzluklar üzerinde baskı oluşturabiliyor ifadelerini kullandı. Klinik psikolog Doçent Gizem Akçan da, erkek egemen yapıda erkeklerin otorite figürü olarak görülmesinin şiddeti bir hakmış gibi algılamalarına yol açtığını söylüyor. Son bir yılda Türkiye geneli aile içi şiddet olaylarında tam yirmi altı kişi hayatını kaybetti. Bu olaylarda kurbanlardan on biri daha çocuk sayılacak yaşlardaydı. Bu cinayetlerde fail ise hep en yakındaki isimdi.